Evet. Şimdi dedik ki personel tablosundaki T C numarasını ve şifreyle giriş yapacak dedik arkadaşlar. Şuradan neyi açalım? Geçtiğimiz dersteki normal eğitim uygulamasını açıyorum tekrar geri. Şimdi burada neyimiz vardı arkadaşlar? Bir tane kitap C S'imiz vardı değil mi? Pardon. Ee, ana formumuz vardı. Başlangıçta ne açılıyordu? Ana formumuz açılıyordu. Şu başlangıçta açılan formumuz ana formumdu arkadaşlar. Şimdi başlangıçta ne olması lazım? Önce kullanıcı girişi yapmamız lazım. Kullanıcı girişi yaptıktan sonra neyi açılması lazım arkadaşlar? Ana formun açılması gerekecek. Şimdi o zaman biz başlangıçta ne yapalım? Kullanıcı girişinin formunu açalım. Kullanıcı girişi yapmışsa ne gelsin arkadaşlar? Ana form gelsin. Kullanıcı girişi yapmamışsa ne olmasın? Ana form gelmesin arkadaşlar. Bunun için bir tane kullanıcı girişi formu ekliyorum hemen şuradan. Sağ tıklayıp buradan add diyorduk. New, new item'dan ne diyorduk arkadaşlar? Windows Form, değil mi? Windows Form diyorduk. Buradaki Windows Form'a kullanıcı girişi, giriş diyelim. Ya da kullanıcı girişi olur. Kullanıcı girişi C S diye arkadaşlar oluşturduk. Kullanıcı giriş formunda ne bulunur arkadaşlar? İki text box, bir buton.
Konuşma hocam.
İki tane text box, bir, iki, iki tane de label. Kullanıcı adı değil, T C no diyelim. T C no. T C no ile giriş yapacak. Bu da şifresi olacak. Tamam, Allah sizi.
Şey var mı peki hocam ya? Eskiden kullanıcı şifre falan.
Var. S Q L'de var veri tabanında.
İşte orada.
He?
Orada var mı yani?
Var ya işte şurada.
Tamam.
Şifreyle T C no.
Tamam.
Butonda ne olacak arkadaşlar? Giriş yap olacak. Şimdi şu text box'ların adlarını değiştireyim hemen iki dakika. T X, T C no,
Ben artık var diyebilirim. Tamam.
T X ad, soy ad.
Şifre.
Pardon, ne ad soyadı işte. Şifre. T X şifre dedik arkadaşlar. Ardından ne yapacak? Giriş yapacak değil mi? Şunları şimdi ben personel tablosuna personel tablosuna bir nerede veri tabanını açalım. Şuradaki personel tablosuna bir kayıt ekleyeyim arkadaşlar. Edit Top Topic Rows'tan şuradan bir tane kayıt ekleyeyim. Personel T C kimlik numarası ne olsun? bir olsun. Adı Ali olsun. Soyadı ne olsun? Coşkun olsun. Şifresi yine bir olsun arkadaşlar. Aktif mi? bir. Aktif olsun. True yazacakmışız. Ne yaptık? Kaydımızı ekledik arkadaşlar. Şimdi Şimdi arkadaşlar şifre şifre text box'ında ne olması lazım? Biz bunu çalıştırdığımızda başlangıçta ne gelecekti? Kullanıcı adı, kullanıcı girişi formu gelmesi lazım. Bunun içinde bunu nereden değiştiriyorduk? Program C S'ten arkadaşlar ana form değil de ne yapıyorduk? Kullanıcı kullanıcı girişi. Şimdi çalıştırdığımızda arkadaşlar kullanıcı girişi formu geldi. Buraya T C kimlik numaramızı yazacağız. Şifreye de ne gireceğiz arkadaşlar? Şifrenin ne olmaması lazım? Görünmemesi lazım değil mi? Bunu nereden ayarlıyorduk? Şunu kapatalım artık. Şifre text box'ında arkadaşlar password char vardı. Password char'ı ne yapacağız arkadaşlar? İstediğimiz değeri. Biz ne yapalım? Yıldız yapalım arkadaşlar. Böylelikle kullanıcının girdiği ne yapalım, ne yapmamış oluruz? Yine mesela T C kimlik numarasında aslında sadece nereye girilebilir olmalıydı? Rakam girilebilir olmalıydı değil mi? Numara girilebilir olmalıydı. Bunu yapmıştık daha önce. Bunu sonra yaparız. Tekrar yapmıyorum o yüzden. Şimdi buradan giriş butonuna bastığım zaman ne yapmamız lazım arkadaşlar? Text box'tan ve kullan, e, text box kullanıcı adını, işte daha doğrusu T C kimlik numarasını ve şifresini almam lazım. Veri tabanına bağlanıp veri tabanından neyi çekmem lazım arkadaşlar? Eşleştirmem lazım. Personel tablosundaki kayıtla. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi demiştik ki biz veri tabanı işlemleri class'ını biz yazmıştık. Şurada class'ımız hazır duruyor değil mi? Veri tabanı işlemleri class'ında ne vardı? Bunları hazır olarak kullanacağız. Bir daha ne yapmayacağız demiştik arkadaşlar? Data reader'mış, bilmem neymiş, execute non query'miş. Bunları ne yapmayacakmışız? Uğra uğraşmayacakmışız değil mi Cem? Şimdi o zaman burada veri tabanı işlemlerini oluşturuyorum bir tane. Veri tabanı işlemleri. Tamam, ekleyeceğiz şimdi oraya. New veri tabanı işlemleri. Veri tabanı işlemleri gelmiyor. Niçin gelmiyor? Çünkü arkadaşlar burada ne yapmıştık? Biz başta eklerken şunun namespace'i farklıydı değil mi? İsterseniz bununla uğraşmak istemiyorsanız arkadaşlar şuradan herhangi kullanıcı girişinin namespace'ine görsel öde dört normal öğretim ya. Bunun kini kopyalayıp eğer veri tabanı işlemlerinin class'ına yapıştırırsanız, şuna yapıştırırsanız aynı namespace alırsanız o zaman bunu eklemenize gerek yok. Almazsanız o zaman ne yapmamız lazım? Yine şuraya şu veri tabanı işlemlerinin namespace'ini, yani veri tabanı using V T işlemleri class'ın şeyini namespace'ini eklememiz lazım. Bunu ekledikten sonra biz şuraya veri tabanını oluştururken neyi veriyorduk? Veri tabanının adını. Veri tabanımızın adı ne? D B D B kütüphane.
Bir, bir şey kütüphane.
D B kütüphane veri tabanını kullanacağız arkadaşlar. Ardından şimdi burada ne yapacağız?
Şey yapacağız. Kullanıcı
Text change ne ya? Bunu kaldıralım. Şu buton bir demeseydik keşke şuna. Şunu da silelim de buton, buton bir olmasın, saçma gözüküyor. B T N giriş.
Evet.
Giriş olsun arkadaşlar. Şuradan. Şimdi ne yapacak arkadaşlar? Biz bir sorgu yazacağız değil mi? Ne, ne sorgusu yazacağız? Textbox'tan gelen kullanıcı adı ve şifresini nereye göndereceğiz? Veri tabanındaki sorguya göndereceğiz. Şimdi normalde bunu nasıl sorgularız arkadaşlar? Select. Şöyle bir bağlanalım.
Tamam, bağlamışız. Select yıldız from T B L N personel. Personel tablosunda neyi kontrol edeceğiz? Kullanıcının T C kimlik numarası ile T C kimlik numarası eşit mi? T C numarası bir mi diye bakacağız mesela. Ve and şifresi eşittir. Neyse şifresi, oradaki şifre neyse ona bakacağız. Şifresi bir mi diye bakacağız. Bunun anlamanın yöntemi ne arkadaşlar? Sayısını saydırsak, kaç kayıt var diye saydırsak arkadaşlar. Kaç kaydın olduğunu görmek. Ee, bu ne bize neyi anlatır? Eğer bir değer dönüyorsa olduğunu gönderir. Kay- kayıt sayısı sıfırsa ne döndürür? Sıfır döndürür değil mi? Count diyeyim mesela. Count bir diyelim arkadaşlar. Fark etmez. Ne yazarsanız yazın buraya. P nokta I D diyebilirsiniz. P nokta personel I D saysın mesela kaç tane personel var. Bu ne döndürecek arkadaşlar bize? Diyeceğiz ki şimdi burada veri tabanı işlemlerinde geriye bize ne dönecek şimdi? Select sorgusunun sonucunda ne, dönüyor, ne dönüyordu? Tablo dönüyordu. O yüzden ne oluşturmam lazım bir tane? Data table oluşturmam lazım. Data table sorgu sonucu diyelim. S D T diyeyim. Sorgu sonucu data table'ı. V T nokta arkadaşlar. Sorgu döndüren veri tabanı işlemlerindeki sorgu döndüren komut hangisiydi? Ta- veri tablosu döndürdü. Bunun içerisine ne vermemiz lazım bizim? Sorguyu vermemiz lazım. Sorguyu yapıştırıyorum arkadaşlar bunun içerisine.
Class'tan geliyor değil mi?
Evet. Şimdi şu veri tabanı işlemleri class'ından geliyor. Bakın veri tabanı işlemleri class'ının altında veri tablosu döndür diye bir metot yazmıştık biz. Buradan gelecek bize. Sadece bu kadar. Veri tablosu döndür e, veri tablosu döndür dedik arkadaşlar. Bakın burada şimdi yapmamız gereken şey ne? Şunu alt satır alayım. Şunu şöyle yapayım da. Et koyayım başına. Niçin et koyuyorum başına arkadaşlar? İki satır olduğunda string'in devam ettiğini anlasın. Şimdi personel I D'yi saydıracak. From personel where personel T C no ne diyor arkadaşlar? bir diyor değil mi? Bu biri nereden alacağız biz aslında? Text box'tan alacağız değil mi? Text box'tan alacağız bu biri. Bunun için arkadaşlar diyeceğiz ki txt txt T C no nokta text artı txt, şurada da artı olacak. Hatta bu artıyı sonuna koymamıza gerek yok. Gerçi şifre ne olacak arkadaşlar? String bir değer olacak değil mi? String bir değer olacağı için string değerleri ne içinde tutuyorduk biz? Tırnak içerisinde değil mi? Tırnak içerisinde tuttuğumuz için buraya ne yapmamız lazım? Burada da tırnak içine yazmamız lazım. Artı dedik. Txt şifre nokta text.
Tekrar
Hı? Tutmazsak ne olur? No? Ano. Tek tırnak içerisinde string değerleri, karakterleri S Q L'de tek tırnak içinde tutuyorduk ya. Yani şifrenin içerisinde bir olmasaydı mesela şöyle bak. Şurada bir olduğu için bu çalıştı. Mesela T olsaydı bu çalışır mı? Çalışmaz. Çünkü neden? T'ye bak hata veriyor. O yüzden ne yapman lazım? T ise şöyle bakman lazım.
Şimdi bunu çalıştırdığımızda arkadaşlar geriye bize ne döndü? Data, data table döndü değil mi? Şimdi bunu çalıştıralım bakın. Bunu çalıştırdığımızda column name'den T, şifresi T değil ya, o yüzden sıfır döndü. Şimdi bunu çalıştırdığımızda bir tablo döndü değil mi? Tablo kaç satırlık? Bir satırlık.
Bir.
Kaç sütunluk? Bir sütunluk.
Bir.
Yani dönen tablonun ben sıfırıncı satırının sıfırıncı sütununa bakarsam o zaman bunun içerisindeki değeri almış olmaz mıyım? Yani buradaki değer sıfır mı bir mi diye bakacağım. Sıfırsa nedir? Kullanıcı adı veya şifresi yanlıştır değil mi? Bakın şifresini yanlış yaparsam ne oluyor? Giriş yapamayacak değil mi? Sıfır dönüyor. Eğer doğru yaparsam arkadaşlar ikisi de doğruysa ne dönüyor geriye bana?
Bir.
bir döndürüyor. Yani kayıt sayısı dönmüyor mu? Yani o zaman bana veri tabanından değer dönen değer bir ise diyeceğim ki kullanıcı girişi başarılı diyeceğim. Sıfırsa kullanıcı veya şifre ne diyeceğim arkadaşlar?
Yanlış. Yanlış. Yanlış.
Hatalı diyeceğim. Burada o zaman onu nasıl yapacağız arkadaşlar? Diyeceğiz ki dt nokta bakın pardon ne demiştik? S D T. Yani S D T demeyelim, D T diyelim. Data table oldu anlaşılsın şunun. D T nokta rows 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 dediğimiz ne arkadaşlar? Row neydi? Satır. Sıfırıncı satırda demedik mi? Sıfırıncı satırın nesini alacağız arkadaşlar? Cells'ini almak ya da sıfırıncı satırın yanına direkt sütun ismini açtığın zaman ne yazıyor bakın? Data column. Yani sütununu söylüyor. İsterseniz buraya dönen sütunun ismini de yazabilirsiniz. İsterseniz indeksini de yazabilirsiniz. Biz şurada dönen sütunun ismi var mı count'un? Yok. Mesela buna desek ki as a desek mesela dönen sorguda. Bunun içerisine şuraya a yazabilirsiniz arkadaşlar. A yazarsanız o sütunu alır. Bu da çalışır. Bu da çalışır. Şimdi bunu ne yapacağız? If buradan dönen değerin e, değeri alacağız. Int.
Eşittir eşittir. Sıfır sıfır.
Int diyeceğiz buna. Önce int'e çevireceğiz.
Evet.
Sonra eşit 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 sıfır diyeceğiz. Git hadi git. Eşit eşittir sıfırsa ya da eşit eşit sıfır değil de sıfırdan büyükse diye bakacağız arkadaşlar. Birden fazla kayıt gelebilir. Hadi onu böyle şey yapmış olalım. Sıfırdan büyükse nedir? Kullanıcı girişi başarılı değil mi? Başarılı. Message box show ne diyeceğiz arkadaşlar? Kullanıcı ne yapıyorsunuz lan?
Yanlış.
Kullanıcı girişi.
Hocam kullanıcıyı yazdım.
Tamam ya tamam. Diyeceğiz. Eğer doğru değilse sıfırsa arkadaşlar ne olacak? Else durumunda da
Hatalı.
Hatalı.
ne hatalı? Kullanıcı adı veya kullanıcı adı veya şifre.
Kullanıcı şifre.
Biliyoruz mu hangisinin olduğunu? Veya şifre şifre hatalı.
Bilmiyorum.
Yanlış.
Yanlış hata da fark etmez ya. Evet, şimdi çalıştırdığımızda bakın arkadaşlar. T C kimlik numarasına bir yazıyorum. Şifreye bir yazdığım zaman ne diyor arkadaşlar? Kullanıcı girişi başarılı. T C şuna iki yazarsak kullanıcı adı veya şifre hatalı diyor arkadaşlar. Yani biz doğru olduğunu ne yapmış olduk arkadaşlar? Veri tabanında teyit ettik değil mi? Kullanıcı girişi ve şifremiz, kullanıcı girişi e, şeyimiz çalıştı. Şimdi burada ne yapmamız lazım arkadaşlar? Kullanıcı giriş yaptıktan sonra eğer giriş başarılıysa nereye gitmesi, ne açılması lazım?
Ana form.
Ana formu açmamız lazım değil mi? Ana formu nasıl açacaktık arkadaşlar?
İpin içinde. Ana form.
Şurada kullanıcı girişi başarılı demeyeceğiz de diyeceğiz ki bunu ne yapacağız? Gizleyeceğiz değil mi? This nokta hide.
Hayır.
Hide hide. Ondan sonra ne diyeceğiz arkadaşlar? Ana form A eşittir new ana form diyeceğiz.
A nokta show.
A nokta show dersek arkadaşlar ne olmuş olacak böylelikle?
Diğer formu geçelim.
Diğer forma geçmiş olacağız. Kullanıcı adını bir, şifreyi bir yazdığımız zaman arkadaşlar bunu kapattık. Ne yaptık? Ana formumuza girmiş olduk mu? Olduk. Bunu kapattığımızda ne yapıyor? Hala çalışmaya devam ediyor. Niye? Diğer arkadaki diğer form ne oluyor arkadaşlar? Çalışmaya daha devam ediyor. Bunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Şimdi application exit de yapabiliriz.
Uygula.
Şunu da yapabiliriz. Bak bu yöntem daha hoş olacak bizim için. Şimdi biz kullanıcı girişiyle ana forma bağlanıyoruz ya. Ben ana formun içerisinde bir tane kullanıcı girişi diye bir tane değişken oluştursam. Yani şu giriş yaptığım fonksiyonun değişkeni oluştursam. Şunun içerisinde. Şunun bir kod diyelim. Şurada arkadaşlar desem ki kullanıcı girişi. Girişi K formu. Kullanıcı giriş formu diyelim. Kullanıcı giriş Allah cezanı formu dedim arkadaşlar. Bunu bir de public yapayım. Public. Şimdi public yaptığım için arkadaşlar bu ne demek? Başka bir form, formlardan da buna ne yapılabilecek? Erişilebilecek arkadaşlar. Şimdi bakın ben ana formda, ana formda e, daha doğrusu kullanıcı giriş formunda ana formu açarken şurada ana formu tanımladık ya. Bakın A'nın altında kullanıcı giriş formunu gördünüz mü değişkeni? Orada tanımladığım değişkeni. Public tanımladığım için ne yapabiliyorum? Ulaşabiliyorum. Ne? Yukarı aldım. Kullanıcı A'nın ana formun altındaki kullanıcı giriş formuna ne yapabiliyorum? Ulaşabiliyorum. Ne yapacağım şimdi arkadaşlar? İki formu birbirine bağlayacağım. Ben hangi kullanıcı giriş formundan giriş yaptım? Bundan neyi açtım? Ana formu açtım değil mi? Ana formla açtığım form arasında ne yapıyorum arkadaşlar? Bir bağlantı kuruyorum. Yani ne, ne diyeceğim buraya o zaman? Bulunduğum form ne demekti? This demekti değil mi? This. This dediğim zaman arkadaşlar bu formu kastetmiş oluyorum. Böylelikle ana forma ne yapmış olacağım arkadaşlar? Artık hatta şunu diyorum yani. Ana formun içerisinde ben ana form kapatıldığında kullanıcı giriş formunda ne yapılsın istiyorum? Kapatılsın istiyorum. Bunu nereye yazıyorduk arkadaşlar? Ana form kapatılırken bir işlem yapılmasını istiyorsak ne, nereye yazacağız bunu? Form kapatılırken bir şey yazılsın istiyorsak kapatılsın. Form closing değil mi? Form closing'ine Form closing'ini arkadaşlar. Diyeceğiz ki o zaman şimdi biz yukarıdaki şu değişkene ne atadık? Giriş yaptığımız form atamadık mı?
Evet.
Onu gizlemiştik ya. Ona ne kalıyor? Açık kalıyor. O zaman ben kapat bu kapanırken diyeceğim ki o zaman kullanıcı giriş formunda ne yap? Close.
Kapat.
Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bakın bir, bir giriş yaptım. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Artık kapandı, gördünüz mü? Ama bizim yapmak istediğimiz asıl şey bu değil, bu değildi. Bizim daha yapacağımız şey şu. Şimdi kullan-, veri tabanında ne, ne olacak dedik arkadaşlar? Kullanıcıların şifreleri nasıl duracak? Hashlenmiş bir şekilde duracak arkadaşlar. Hash. Hash fonksiyonuyla duracak.
Ne?
Hash demek yani ee, şifre, şifrelerde şifreli duracak. Yani ne yapmış oluyorsunuz? Siz şifreyi gizlemiş oluyorsunuz.
Şifreyi.
Kimse görmüyor. Bir şifre var aslında orada görünüyor ama o şifrenin ne olduğu belli değil. Bu hashleme fonksiyonları var arkadaşlar. Geçtiğimiz yıl yaptığımız bizim geçtiğimiz yıl yapmıştık bunu. Tekrar ben yazmayacağım şimdi bunu. Geçtiğimiz bahar ve görsel programı ikiden şuradan mesela stok takipten giriş formu kullanıcı girişinden kopyalayalım. Edit with Notepad'den. Şurada bakın arkadaşlar, şu fonksiyon zaten hazır bir fonksiyon. Bu bir e, hash fonksiyonunun daha, daha doğrusu M D beş şifreleme diye bir metot var. Bu metodun yöntemi arkadaşlar. Yani bu metot standart bir metot. O yüzden bunu ben metot olarak buraya ekliyorum aynı şekilde. M D beş şifre diye bir fonksiyonumuz var. Burada arkadaşlar şu M D beşte hata veriyor. Niçin? Kripto, kriptografi diye bir tane şey var. E, kütüphane var. O kütüphaneyi ne yapacak arkadaşlar? Yukarıya eklememiz lazım. Onu ekledik. Şu an kodlarımız çalışıyor. Ne yapıyor bu arkadaşlar? Metinleri byte olarak alıyor. Sonra bunları M D beşin hash ile hashliyor arkadaşlar. Sonra onları byte byte neye çeviriyor? String'e çeviriyor arkadaşlar. Her bir byte'ı string'e çeviriyor. Yani ne olmuş oluyor? otuz iki byte'lık bir elinizde şifre olmuş oluyor. Aslında siz arka planda kaç byte? He? Ana forma koyduysak yanlış yere koyduk. Bunu nereye koyacağız? Kullanıcı girişine koyacağız. Evet, burada olacak. Şimdi şurada ekleyelim. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bize M D beş şifreyle ne, ne istiyormuş bizden? Metin istiyor, değil mi? Şifreyi göndereceğiz. O bize geri ne döndürecek şifreni? Şifrelenmiş halini döndürecek arkadaşlar. Biz şifreyi göndereceğiz. O şifrenin şifrelenmiş halini döndürecek. Şimdi bakın. Bir şey anlamadım mı?
Evet.
Neyse hocam şifreyi zaten kimse görmüyor.
Değiştirebildiğimiz
Bir yıldız yapıyoruz böyle şifreyi yani.
Şimdi bak ama veri tabanına bakıyorum şimdi. Veri tabanında sen şifreyi görebiliyor musun kullanıcının şifresini? Personel tablosuna bakıyorum. Kullanıcının şifresine.
Ha oraya da girince.
Ama nerede? Kodu verdi.
Evet. Orada ne yazacak biliyor musun? Bir yazmayacak şimdi bak. Orada ne yazacak onu göstereyim. Bak bir çalıştıralım ondan sonra. Bakın şimdi kullanıcının girdiği şifreyi hashlenmiş bir şekilde message box'ta gösterelim bakın. Message box show diyelim şurada. Message box show. Show diyorum arkadaşlar.
Ee, ne yapalım? Ee, şif-, M D beş şifrele fonksiyonunu çağırıyorum. M D beş bu değil. Ha, şu. Şifreleyi neye göndereceğiz? T X T şifrenin text'ini göndereceğiz. O ne yapacak? Bize şifrelenmiş halini geri gönderecek. Bakın şimdi giriş yap dediğimde
Diğer sayfada.
evet, giriş diğer sayfaya gidecek. Ama buna tamam dediğimizde. Bakın ben bir yazdım. birin karşılığında veri tabanında bu yazacak aslında. Anladınız mı? Ne yapalım?
İyi de ama orada giriş yap dediğimizde biz başarılı diyordu. Bu ne alaka?
Başarılı diyor, diyecek. Ben şimdi önce aha sana başarılı.
Ay, kıracağım.
Ben şimdi ekledim ya, yeni form ekledim. Bak mesaj bak şuraya ekledim ya, bunu gösteriyor işte. Şimdi ne yapmış olduk arkadaşlar? Daha verecek tabii ya. Nerede? Şurada. Şimdi ne yapmış olduk biz burada? Kullanıcıdan aldığımız şif-, e, şifreyi ne yaptık? Şifreledik. Şifrelenmiş halini gösterdik. Ben bu şifreyi arkadaşlar birin şifrelenmiş halini veri tabanına yazmam lazım. Aslında biz yazarken de öyle, o şekilde yazacağız. Şunu kopyalayayım bir. C T R L C. Kopyalamıyorum lan bunu.
Peki.
Hı. M D beş şifrelenmiş hali, birin şifrelenmiş hali bu artık arkadaşlar. Veri tabanına artık bunu yazacağım. Niçin?
Oraya kendisi yazmak zorunda.
Niçin? Normalde biz artık personel eklerken şifreleyip koyacağımız için öyle. Biz daha onu eklemeyi görmedik, yapmadık ya. O yüzden şimdilik ben bunu böyle manuel kopyalıyorum. Daha sonra bunu değiştireceğiz zaten.
Peki hocam şifreyi girerken
Şimdi bak ne yapacağız? Şimdi şifreye girerken şunu artık gizleyebiliriz. Şunu kapatalım. Şifreye girerken bakın şunu çalıştıralım şimdi. Bir yazdığımızda ne yapmayacak?
bir değil hocam, oku diyordun oraya.
Hayır, o kodu yazarsan yine çalışmayacak. Şimdi daha şifrelemedik ya. O kodu yazmam lazım şu anda ama. Şu an benim şifrem birdi. Ne diyor? Kullanıcı adı veya şifre hatalı diyor. Niye?
Niye?
Çünkü benim bir ile onu karşılaştırmaya çalışıyor. Bizim ne yapmamız lazım o zaman arkadaşlar? Veri tabanındaki o şifrelenmiş kodu tekrar eskiye çevirebilir miyiz? Çeviremeyiz. Çünkü o, onun özelliği zaten o. O hashlenmiş şifre geriye dönüştürülemez. O zaman ne yapabilirim ben? Kullanıcının girdiğini hashleyip ikisi eşit mi diye bakarım. Olmaz mı o zaman? Yani kullanıcı bir girdiğinde onunla onu hashlesem öbür hashle aynı olmayacak mı bu? Aynı olacak. O zaman ikisi birbirine eşit mi diye bakarım. O aynı şey olmaz mı? Olmaz mı aynı şey? E o zaman arkadaşlar şurada neyle yapayım?
Hocam biz niye bunu böyle yapıyoruz? Yani amaç ne burada?
Ya ben de anlamadım şimdi.
Ben anlamadım yani.
Orada onu da yazdı. Veri tabanında da yazdı o uzun kodu. Niye hala niye uğraşıyorsun?
Şimdi bak veri tabanındaki şifre, veri tabanındaki şifremiz aslında kullanıcı aslında şifresini ne olarak girdi?
Acaba niye? Tamam yazdık orayı.
bir olarak girdi.
Bu kod bir mi gösteriyor şimdi?
Bir de birin karşılığı tamam onu
Evet,
Ha,
anladım.
bir bu.
iyi.
Şimdi bir kullanıcının şifresinin birin karşılığı bu. Kullanıcı bir bir ile ne yapması lazım? Giriş yapması lazım. Yapabiliyor mu? Neden? Çünkü biz ne yapıyoruz? Direkt kullanıcının girdiğiyle karşılaştırmaya çalışıyoruz. O birin şifrelenmiş hali. O zaman ben buradaki şifreyi ne yapacağım? Hashleyip koy, bak kontrol edeceğim. Yani buradaki T X T şifreyi ne yapacağım? Hash fonksiyonuna göndereceğim. Diyeceğim ki
Yani o uzun şifre
Evet. M D beş şifreleye göndereceğim bunu. Tamam mı? Buradan de dönen değerle karşılaştıracağım. Neyi? Onu. Artık bak bir ile bir, bir, bir ile ne yapabileceğiz? Giriş yapabileceğiz.
Bir
Vay. Ben
Böylelikle dur be. Böylelikle ne olmuş oldu? Kullanıcının şifresini kimsenin görmesine ne yapmış olduk arkadaşlar? Engellemiş olduk. Evet. Kullanıcı girişi
Ha, bu, bu işe mi yarıyordu? Ben onu soruyorum işte, niye soruyorum?
bu işe yarıyor. Gizliliği sağlıyorsunuz. Kimsenin şifresini kimse göremiyor.
kesin ödev.
Evet.
Hani veri tabanına girse de göremiyor
Ödev.
Allah'ım ya.
yani, değil mi?
He?
Veri tabanına.
Böyle böyle anne.
Tamam.
Hocam o kodu yazsak da gir, girmiyor yani.
Buraya
Burada mı kalacak? Niye?
Evet.
Niye zaten?
Gidebilirsiniz arkadaşlar.
Yakacağım.